Helikopter daha isteyebilsek mi diyorum. Tamam, onu göndermiştim orayı da. Bölge müdürüm, ben sizi gelecek diye gitmedim. Yoksa ben de oraya geçecektim. Şimdi basın geldi şey. Bir helikopter daha. Önceki hoş geldiniz. Yangın Kastamonu Orman İşletme Müdürlüğü sınırları içerisinde Karaçomak ve Kuzyaka İşletme Şefliklerimizde çıktı. Mülki hudutlar içerisinde İhsangazi ilçesine bağlı Koçcuğaz ve Cambaz köylerinde 3 tane yıldırım düştü bölgeye. Dün akşam, dün gece. 3 yıldırım 18.30'da yangın ihbarı geldi. Ekiplerimiz 18.45'te müdahaleye başladılar. Dün akşam 18.45'ten beri müdahale ediyoruz. Şu anda Kastamonu, Karadere, Taşköprü, Daday, Hanönü, Azdavay ekiplerimiz, yer ekiplerimiz, arazözlerimiz ve su ikmallerimizle beraber yangına müdahale ediyoruz. Sabah günün ağarmasıyla beraber helikopter istedik. Helikopter istediğimiz yerlere atışları yaptı. Yangının büyümesini, önünü kesmeye çalışıyoruz. Arka sırta sarmasın diye uğraşıyoruz. Burada şu anda yer ekiplerimiz 4 tane cepheden müdahale ediyorlar. 4 ayrı cephede, 4 tane teknik eleman başlarında arkadaşlarımız. Her birinde bir su ikmali, bir arazözümüzle yerden müdahalemiz var. Arazi yapısı çok kötü, engebeli, sarp bir arazi, bir vadi içerisinde. Yolu olmayan, iki tane dozerimizle dün akşamdan beri yollar açtık. Ekiplerimizi o yollardan soktuk. Yerden müdahalelerimiz devam ediyor. Şu anda Bursa'dan ikinci bir jandarmaya ait helikopter çıkacak. O da gelecek inşallah yangınımıza. Bu şekilde.
Yangın devam ediyor diye geçiş yapabiliriz.
İsmail Bey.
Sana şimdi seni arayacaklar. Nereden geleceğini tarif et. Bu adamlar.